Hoş geldiniz. Bu videoda HONOR X yedi D'nizi nasıl güvence altına alacağımı göstereceğim. Bu videoda ayarlar menüsündeki biyometri ve şifre bölümünde sizi yönlendirecek temel güvenlik adımlarını detaylı olarak anlatacağım. Öncelikle ayarları açalım. En alta kadar kaydırıp güvenlik ve gizlilik bölümüne gidelim. Açalım ve ardından cihaz kilidini açma seçeneğine kadar kaydıralım. Ve burada herhangi bir biyometri veya şifre eklemeden önce şimdi bir ekran kilidi seçelim. Böylece altı haneli bir pin ayarlayabilir ya da farklı bir kilit açma yöntemi belirleyebilirsiniz. Siz bu dört seçenekten birini seçebilir ve ardından kendi şifrenizi bu şekilde girebilirsiniz. Şifrenizi veya deseninizi iki kez girdikten sonra bittiye dokunun. Şimdi biyometri ve şifre bölümüne geçelim ve size cihazınızı parmak izi kimliği ve yüz tanıma ile nasıl koruyacağınızı göstereyim. Şimdi parmak izi kimliğini seçelim ve yeni bir parmak izi ekleyelim. Yeni bir parmak izi eklemeden önce telefonunuzda kullandığınız herhangi bir koruyucu kılıfı çıkarın ve ardından bir mikrofiber bez, kuru bir havlu ya da elinizde bulunan bir kağıt havlu ile şunu yapın. Akıllı telefonunuzun sağ kenarında bulunan tarayıcının yüzeyini silin. Böylece yüzeyin pürüzsüz olduğundan ve parmak izinizi algılayacağından emin olun. Daha iyi. Şimdi yeni parmak izi eklemeyi durduralım. Ardından ekleye basın ve parmağınızı yerleştirin. Parmak izinizi tamamen kapsayacak şekilde sola ve sağa kaydırmayı deneyin. En iyi deneyimi sağlamak için parmak izinizin farklı bölümlerini kullandığınızdan emin olun. Tamama dokunun. İsterseniz e, yeniden adlandırı seçip parmak izlerinize yeni isimler verebilirsiniz. Bunu şu anda yapmayacağım. Bunun bana bir faydası olacağını düşünmüyorum. Benim için bir seçenek değil. Ama örneğin bu telefonu farklı kişiler kullanıyorsa elbette bunun bir nedeni olur. Şimdi yeni ve başka bir parmak izi daha ekleyelim. Bu yüzden tekrar tarayıcının yüzeyini silin ve sol elin işaret parmağını eklemek istiyorum. Örneğin telefonumu böyle tutacaksam ve kilidini açmak isteyeceksem, yani tekrar ekleye tıklayın ve alanı kaplamama izin verin. İkinci parmak iziyle parmak izini kullanacağınız pozisyonda eklemenizi tavsiye ederim. Tamam. Şimdi tamama dokunun ve şimdi telefonu kilidini açmayı deneyelim.
Tamam, bu parmak çalıştı ve bu parmak da çalıştı. Şimdi yüz tanıma özelliğine geçelim. Yüz tanımayı etkinleştirmek için başlaya dokunmanız gerekiyor sonra. Ön kameranızın temiz olduğundan emin olun. Bu yüzden onu mikrofiber bir bezle ya da kuru bir havluyla silin. Kamerada yüzünüzü net bir şekilde görebildiğinizden emin olun. Aynı nedenle odanızdaki ışığı da ayarlayın. Hazır olduğunuzda başlaya dokunun. Sonra doğrudan kameraya bakın. Yüzünüzde herhangi bir aksesuar olmadığından emin olun. Şimdi telefonu bu şekilde kilidini açmayı deneyelim. Ve gördüğünüz gibi gayet iyi çalıştı. Şimdi geri dönelim ve koruma özelliğinin ne yaptığını görelim. Yani koruma seçeneği ayar birinin cihazınızı alıp kaçtığını tespit ederse ekranınızı kilitleyecek. Bunu etkinleştirmek için anahtarı sağa kaydırın, ardından tamama dokunun. Ayrıca cihazınız çevrim dışına geçtiğinde kısa bir süre sonra ekranınızı kilitleyecek olan çevrim dışı cihaz günlüğünü de etkinleştirebilirsiniz. Burada da belirtildiği gibi yani aynı şekilde etkinleştirebilir ve devre dışı bırakabilirsiniz. Bunun için parmak izi kimliği sağlamanız gerekir ve işte bu şekilde cihazınızı temel yollarla güvence altına alabilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur ve eğer öyleyse lütfen kanalımıza abone olmayı düşünün. Aşağıya bir beğeni ve yorum bırakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.